Merhaba dostlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere AVAX ağında Bloodloop projesinden bahsedeceğim ve burada projede farmlama işlemi yapacağız. Yani farmlama nedir? Bizler burada günlük görevler yapacağız. Bizler buna farmlama diyoruz. Peki bu farmlama sonucunda ne olacak? Bu farmlama sonucunda dostlar bizler buradan günlük e, görevler yapacağız ve aynı zamanda puanlar kazanacağız. Bu puanlarda arkadaşlar hani ileriki zamanlarda token'e çevrilecek. Yani e, Bloodloop'un kendi tokeni olacak ve bu token'e çevrilecek oradaki puanlar. Hemen istiyorsanız gelin kayıt işlemimize gerçekleştirelim. Videonun açıklama kısmında sizlere gereken linkleri bırakıyorum. Linkten üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra mail adresinizi, şifrenizi falan giriyorsunuz. Kayıt olduktan sonra mail adresinize bir aktifikasyon kodu gelecek. Yani linki gelecek. O kodu, linki onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra sistemimize tekrar girişimizi gerçekleştiriyoruz ve devam ediyoruz. Evet dostlar, sistemimize girişimizi gerçekleştirdik. Şimdi bizler burada ne yapacağız? Sizlere anlatmak istiyorum. Burada dostlar, buradaki birinci kutu arkadaşlar içi boş olacak. Oraya bir kere tıklayacaksınız ve sizden bir kullanıcı adı oluşturmanızı isteyecek. Kullanıcı adınızı oluşturacaksınız ve mint tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Kullanıcı adınızı alacaksınız. Aldıktan sonra buradaki kutunun içi sarı olacak ve burada arkadaşlar iki, üç, dört, beş, altı, yedi gibisinden günlük gidiyor. Bizler burada gene birinci günden başlayacağız. Buraya tıklıyorsunuz. Twitter üzerinden arkadaşlar ilk önce bir post göndereceksiniz. Yani otomatik bir post sizlere verecek. Onu yayınlayacaksınız. Yayınladıktan sonra arkadaşlar birinci günümüzü böyle bitirdik. Tekrar arkadaşlar buradaki sayaç bittikten sonra tekrar ikinci güne geliyorsunuz. Tekrar aynı şekilde Twitter üzerinden tweet atıyorsunuz ve o şekilde devam ediyorsunuz. Sizler ne kadar çok buraya hani yedi gün girdiniz. yedi gün boyunca arkadaşlar burada sizlere görmüş olduğunuz gibi aşağıda point, yani puanlarınız var. Buradaki puanlarınız birikiyor. Buradaki puanlarınız biriktikten sonra ileriki zamanlarda arkadaşlar hani kendileri token oluşturacak. Projenin tokeni olacak ve buradaki puanlar projenin tokenine çevrilecek ve bizler buradan airdrop almış olacağız. AVAX ağında olan bir proje arkadaşlar. Arkasında ciddi bir yatırımcısı var. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Burada isterseniz de buradaki referans kodunuzla eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Ve sizler de buradan ekstra puanlar kazanabilirsiniz demek istiyorum. Videonun açıklama kısmında dostlar sizlere gereken linkleri bırakıyorum. Bu linkler üzerinden sizler de buradaki airdrop'a dahil olabilirsiniz ve kazanmaya başlayabilirsiniz. Kazanç potansiyeli arkadaşlar, şunu söylemem gerekirse gayet güzel bir kazanç olacağına inanıyorum. Ve bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Evet dostlar, bugünlük de videom bu kadar. Tekrar başka güzel airdroplarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.